Burak Kunt bin dokuz yüz seksen altı yılında Çanakkale'de doğdu. Babası bir tüccardı ve bir esnaf çocuğu olarak sürekli çalışarak büyüdü. İzmir'de düzenlenen Dünya Üniversite Olimpiyatlarında Çanakkale'yi temsil etti. Milli Piyango Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra Marmara Üniversitesi'nde ekonometri bölümünü kazandı. Son senesinde yurt dışında iş deneyimi kazandıktan sonra üniversiteyi bitirdi ve İstanbul Kültür Üniversitesi'nde burslu olarak master programına başladı. Yüksek lisansını yaparken Sabancı Holding'den gelen bir teklif ile iş hayatına adım attı. Vatani görevini tamamladıktan sonra Çanakkale'ye döndü. Henüz yirmi beş yaşındayken Kunt Plastik şirketini kurdu. iki bin on dört yılında eşi Gizem ile evlendi ve iki bin on sekiz yılında oğlu Atlas dünyaya geldi. İYİ Parti'nin kuruluşunda İl Yönetim Kurulu'nda yer aldı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Çanakkale Belediye Meclis Üyesi seçildi. iki bin yirmi yılında parti sözcüsü olarak görevlendirildi ve aynı yıl Kunt Plastik Şirketi Türkiye'nin en hızlı büyüyen kırk altıncı şirketi ödülüne layık görüldü. Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde büyük bir başarıyla tekrar meclis üyesi olarak seçildi. Burak Kunt Belediye Meclis Üyesi seçildiği günden beri şehre hizmet etmek için birçok proje üretti. Her türlü engel ve saldırıya rağmen Çanakkale'lilerin haklarını korumak için cesurca doğru bildiklerini ifade etti. iki bin yirmi dört yılındaki yerel seçimlerde İYİ Parti Çanakkale Belediye Başkanlığı'na aday oldu.